Dur Yaşar dur, ben yardım edeyim.
En basit işi bile yapamıyorum Nuran. Hiçbir işe yaradığım yok. Böyle koca olmaz olsun. Sakat elime de lanet olsun.
O nasıl söz öyle Yaşar? Tövbe de. Sen benim yanımdasın ya. Aha ben dünyanın en mutlu kadınıyım. Senin gibi bir kocam var. Eylül gibi can bir kızım var. Daha ne isteyeyim be adam? Bu el var ya bu el. Bu el senin alın terin. Senin emeğin. Bu el bizim namusumuz. Şerefimiz Yaşar. Bu el soframıza ekmeği getirdi. Bu el büyüttü kızımızı. Bu el anca öpülür Yaşar'ım. Öyle konuşma. Başını da önüne eğme. Başını önüne eğecek biri varsa o sen değilsin Yaşar. Patronun olacak adam. Allah onu nasıl biliyorsa öyle yapsın. Kul hakkı yarına kalır ama yanına kalmaz kimsenin.
Yaşar. Çok geçmiş olsun. Korkuttun bizi vallahi.
Adnan Bey, ağrıyı kesmek için iğne vuracaklardı. Kimse gelmedi.
Gelirler gelirler. Hem senin ciddi bir şeyin yok. İyisin maşallah.
Doktor ölümden dönmüşsün dedi.
Doktorlar boş boğaz. Hem senin bir şeyin yok. İki güne ayağa kalkarsın. Bir dahakine dikkat et, bozuşuruz ha.
Adnan Bey, makine arızalıydı. Müdürlere dedim, şeflere dedim, elli kere söyledim. Değiştiremeyiz dediler. Pahalı dediler.
Bana bak Yaşar. Şimdi makine bozuk mozuk diye bizi suçlama. Kendin ettin, kendin buldun. Her sakarlık yapana tazminat ödeyecek kadar zengin değilim ben.
Hakkın var Nuran. O adam hayatımızı mahvetti gitti. Şimdi elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Bedelini ödemedi. Ama ödeyecek. O mahkeme sonuçlanacak. Kendi de hapse girecek. Bundan sonra kimsenin hakkını, emeğini çalamayacak.